Merhaba arkadaşlar. E Y T meselesinde gözler yıl sonuna doğru kilitlenmişken yeni bir kesimden de E Y T hakkında bazı talepler gelmeye başladı. İşverenler E Y T için finansman kredisi istiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz E Y T mağdurları emekli olduklarında yüklü miktarda kıdem tazminatı almaya hak kazanacaklar. İşverenler de bu yüklü miktardaki krediyi ödemek için aslında devletten şu anda destek bekliyorlar. İsteriz ki tüm E Y T mağdurları hak ettikleri şekilde kıdem tazminatını eksiksiz olarak alsınlar. İşverenlere de bu destek sağlanacaksa mutlaka E Y T mağdurlarının ellerine geçecek paranın garantisini istemelerini bekliyoruz. Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar, kamuoyunda emeklilikte yaşa takılanlar olarak bilinen E Y T düzenlemesinin hem kanundaki ve özel sektördeki kurum ve işletmelerin mali yapısı ile personel dengesini hem de merkezi yönetim bütçesini büyük ölçüde bozacak etkiye sahip olduğunu belirterek söz konusu uygulamanın çok dikkatli bir şekilde hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi. Buradan kendisine biz de sesleniyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin aslında aylardır E Y T konusunda çalışmalarını devam ettiriyordu. Mutlaka bu konuyu da düşünmüştür. Mutlaka özel sektörün özellikle yüksek kıdem tazminatı ödenmesiyle özellikle E Y T mağdurlarının yerini dolduracak yeni elemanların getirilmesiyle ilgilenmiştir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yorgancılar yaptığı açıklamanın devamında düzenlemenin küresel resesyonun yaşandığı, iç talepte ve büyümede yavaşlamanın beklendiği bir döneme denk gelmesi, bu uygulamanın çok dikkatli bir şekilde hayata geçirilmesi gerekmektedir diyor. Tabii ki yirmi yıldır neden hayata geçirilmedi o ayrı mesele. Sayın Yorgancı'ya katılıyoruz. Dünya genelinde bir resesyon, bir kriz dönemi var. Bu dönemde E Y T mağduriyetinin giderilmesi tamam belki zor olacak ama bu insanların hakları da verilmesi elzemdir diye düşünüyoruz. E Y T yasalaştığında firmalara göre değişmekle birlikte iş gücü kaybı ortalama yüzde otuz civarında olabilecektir. Bu grup kırk beş elli beş yaş arası ortalamada hem kurum kültürü hem de tecrübe açısından önemli bir kazanıma sahiptir. Bu da firmalarımızı farklı açılardan olumsuz etkileyecektir diyor.
Buradan tekrar kendisine sormak istiyoruz. O halde bu insanlar, özellikle E Y T mağdurları iş ararken sen yaşlısın, git emekli ol. Özel sektör bu şekilde davranıyordu. Şimdi geldiğimiz noktada bunlara kalifiye eleman, bunları çıkarttığımızda biz zora düşeriz demek nedir diye düşünüyoruz. Tabii ki bütün işverenler aynı şekilde davranmıyordur, aynı şekilde düşünmüyordur ama geldiğimiz noktada bu insanlar gerçekten çok büyük sıkıntılar çekti. Umuyoruz E Y T mağduriyetinin giderilmesi daha büyük sıkıntıların önüne geçecektir arkadaşlar. Sayın Yorgancılar düzenleme nedeniyle işverenin mağdur olmaması için atılması gereken adımlar olduğunu dile getirdiyor. Bu süreçte taleplerimiz emekli olacak çalışan sayısına göre firmalara uygun faizli ve uzun vadeli hazine kaynaklı bir K G F kredisi verilmesidir diyor. Kamu bankalarının Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizinin belli oranı üzerinden bir iki yıl geri ödemesiz dönemi içerecek şekilde başta kıdem tazminatı ödemeleri olmak üzere doğacak kaynak ihtiyacı için işletmelere orta ve uzun vadeli E Y T finansman kredisi verebilirler diyor arkadaşlar. Umarız olur. Neden olmasın? Birçok yere kredi veriliyor. Birçok yere hibe yapılıyor. E Y T mağduriyetinin giderilmesi için de işverene böyle bir kredi verilmesi gerekiyorsa verilebilir arkadaşlar. İşsizlik fonundaki kaynakların kıdem tazminatlarının ödenmesinde kullanılabilmesi imkanının sağlanması. Bu çerçevede de öncelikle işverenlere bu fondan kaynak aktarılarak kıdem tazminatlarının ödenmesi, daha sonra ise işverenlerin kullandıkları miktarı on iki yirmi dört ay taksitle geri ödenmesinin sağlanması, nitelikli istihdam kaybındaki olumsuzluğu en aza indirgemek için yaş ve çalışma süreleri dikkate alınarak kademeli bir ayrılış planlanmalıdır diyor arkadaşlar. Burada işsizlik fonunun E Y T mağduriyetinin giderilmesi için kullanılması bizce pek hoş olmaz. Yıllardır bu insanlar zaten primlerini ödemişler, kesintilerini yapmışlar. E Y T mağduriyetinin giderilmesi için milyonlarca kişinin, çalışanın haklarının biriktiği işsizlik fonundan kaynak aktarılması bizce pek olası olmayabilir. Tamam, E Y T mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Tamam, yıllardır süregelen bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Ama kalkıp da yıllardır biriken bu fonun E Y T mağduriyetinin giderilmesi adına kullanması bizce pek mantıklı olmaz diye düşünüyoruz. İşverenlere Devlet destekli, devlet bankalarından ucuz faizli, yüksek taksitli krediler sağlanabilir. Vade uzatılabilir. Ödemeler bir iki yıl alınmayabilir. Bunlar yapılabilir ama işsizlik sigortası fonu bizce kullanılmamalı. Geldiğimiz noktada yıllardır bekleyen E Y T mağdurları şimdi de işverenin parasal sıkıntı yönünden devletten destek beklemesi konusunda eğer bir sekteye uğrarsa E Y T mağduriyetinin giderilmesi bizce üzücü olur. Bizce bu konuda devlet de, hükümet de, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da, Sayın Erdoğan da elini taşın altına koymalı. Ki videomuzun başında belirttiğimiz gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin aylardır çalışmaların devam ettiğini söylemişti. bir buçuk E Y T ma-, bir buçuk milyon E Y T mağdurunun hemen emekli olacağını söylemişti. Bunlar düşünülmüştür. Özel sektöre mutlaka bir destek sağlanacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Tamam, henüz netleşmiş bir şey yok. Henüz ortada bir taslak yok. Henüz meclise nasıl bir yasa tasarısı geleceği belli değil. Ama geldiğimiz noktada E Y T mağduriyetinin giderilmesi adına iktidardan verilmiş güzel sözler var. Büyük sözler var. Bu sözlerin karşılığında da bu kişilerin öyle bir buçuk iki milyon değil de dört buçuk beş milyon kişi olduğu hatırlanılıp ileriye dönük kademeli bir şekilde emekli olmalarını sağlayacak bir düzenleme yapılmalı diye düşünüyoruz arkadaşlar. E Y T mağduriyeti giderilecekse eksiksiz hakların iadesiyle, eksiksiz tüm E Y T mağdurlarının yararlanmasıyla bu hak gaspı artık iade edilmeli diye düşünüyoruz arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Sizce işverenin bu talebi yerinde mi? Yerine getirilecek mi? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.